Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an Çalışıyorum programımıza devam ediyoruz ve e, kaçıncı ayet-i kerimeye gelmiştik? Bakara suresinin e, iki yüz kırk dokuzuncu ayeti kerimesi. Evet, biraz uzunca bir ayet-i kerime. Birkaç bölümde bu ayet-i kerimenin irabını inşallah çalışacağız. Bu, e, bu e, çalışmada irab çalışıyoruz. Kelime kökü çalışıyoruz. Kur'an-ı Kerim'in irabı e, ve e, hangi kitaptan e, çalışıyorduk onu video altında link olarak verdik. O, e, oradan P D F'sini filan indirebilirsiniz. Ve yine sol tarafta da e, Play Store'da olan bir uygulama bu. E, Mealli Kur'an-ı Kerim yapmışlar. Güzel bir uygulama. Oradan da istifade ediyoruz. E, meali e, yan tarafta dursun. Kelime meallerini ki burada e, bakın e, neyi de vermiş bu uygulamada. E, tıkladığınız zaman e, kelimenin kökünü de veriyor. Mesela fasale, e, fasale e, kökünden geliyor. E, diyor Kur'an-ı Kerim'de bir kez kullanılmış diye bir detay veriyor. Güzel bir çalışma. Allah razı olsun. Tebrik ediyoruz ve bunu da e, Play Store'dan indirebilirsiniz. Bunun linkini de ismini de bir altta verdik. İsmi Kur'an Bilmek diye Play Store'a yazdığınız zaman e, bunu indirebilirsiniz. Peki irabını çalışıyoruz dedik ve e, ayet-i kerime çok uzun e, olduğu zaman bölüyoruz. Yani kısım kısım, cümle cümle e, çalışıyoruz. Önce mealini e, şöyle hızlı bir şekilde e, verelim. Felemma fasala Talutu bil cunud. Ne zaman ki Talut ordularıyla ayrıldığı zaman, fasale ayrıldığında, kâle dedi ki innallâhe şüphesiz Allah e, mübtelikum sizi iptila edecektir, yani sınayacaktır. Bir neherin, bir neher, nehirle. Femen şeribe minhu, e, kim o nehirden içerse feleyse minni, benden değildir. Yani kana kana içerse. Ve men lem yet'amhu fe innehu minni, kim de e, ondan tatmazsa, e, yani kana kana içmezse, yine bu tatmayı da yani doyarak içmek manasında e, anlayacağız. Fe innehu minni, muhakkak ki o bendendir. İlla men igterafe gurfeten bi yedih. Ancak eliyle bir avuç avuçlayan müstesna. Feşşeribu minhu, ve o nehire geldiler, ondan içtiler. İlla kalilen minhum, az bir kısmı onlardan hariç. Felemma cavezehu huve vellezine amenu ma'hu, o ve beraberinde iman edenler onu geçtikleri zaman, bu caveze yani ırmağı geçtiklerinde, kalu dediler ki la taqate lena, bizim takatimiz yok dediler. El yevme bugün bi Calute ve cunudihi, yani Calut ve ordusuna karşı bizim bir gücümüz, takatimiz yok dediler. Kâlellezîne yazunnûne ennehum mulâkullah.
Allah'a kesinlikle mülaki olacaklarını, yani kavuşacaklarını, e, burada yazunnune e, hani normal zannetmek değil de yakinen inanmak manasında. Kavuşacaklarına yakinen inananlar e, ne dediler? Kem min fiyetin galiletin, nice az topluluk, galebet fiyeten kesireten. Nice çok topluluğa galip gelmiştir biiznillah, Allah'ın izniyle. Vallahu ma'as sabirin. Muhakkak ki Allah sabredenlerle beraberdir dedi. Evet, hepsinin mealini vermeye çalıştık. Şimdi bir kısmının irabını inşallah çalışalım. Felemma fesala Talutu bil, evet ne dedi? Talut ordusuyla bil cunudi. Burada bir vav düşmüş. Bu bazen harekeler, bu harfler düşebiliyor. Oraları biz ne yapıyoruz? Burada bakın düzelterek ilerliyoruz. E, Felemma fesala Talutu bil cunudi. Bunu şöyle komple bakın cümle olarak alalım ve kısım kısım e, bunun üzerinde duracağız. E, felemma buradaki e, baştaki f için ne diyecek? El fa'u e, bu atıf harfidir. Atıf harfi. Bu ne anlatıyor? Takip anlatıyor. Yani işte hemen sonrasında, yani önceki ayetin e, işte e, devamı olarak hemen sonrasında e, dolayısıyla atıf harfidir. E, Kale Ebu Hayyan, Ebu Hayyan dedi ki e, beyne hâzihil cümle vel cümle cümlet kableha mahzuf. E, bu cümleyle önceki cümle arasında mahzuf bir ifade vardır. Düşmüş bir ifade vardır dedi. Takdiruhu nedir? Fecâehumut tabutu. Tabut onlara geldiği zaman e, ve ekarru lehu bil mülk. Ve onun e, mülk değil de bunu e, melik diye okuyalım. Onun hükümdar e, olduğunu ikrar ettiklerinde ve teehhebu lil huruc ve çıkmak için hazırlandılar. Felemma fesala, yani şu kısım diyor. Fecaehumut tabut, buraya kadar olan kısım e, atlanmıştır. Yani buna gerek görülmemiştir. E, burası e, dolayısıyla e, takdir edilebilir. E, ve ondan sonra felemma fasala dedi. Dolayısıyla ne demiş oluyor? Fel atfu huna ala hâze mahzufin mukadder. Yani mukadder, bu takdir edilen e, o şu ara ifadeye atıftır e, diyor. Lemma, buradaki lemma edatı ise nedir? E, zarfun, e, zarfiyetun hiniyetun. Hiniye ne? Zaman zarfı. Yani zarfı zaman diyebiliriz. Zaman anlatan bir zarftır. Ev harfi vücudin li vücud veya bir şeyin vücudu için e, vücut anlatan, yani şart anlatan bir e, harftir. E, tabi mazi e, fiilin başında e, zaman anlatıyor. Muzari fiilin başında ise olumsuzluk anlatıyor. Ve tekaddeme misle hâze fil aye. Bunun benzeri diyor iki yüz kırk altıncı ayette geçti. Ne demişti? Felemma e, kutibe aleyhumul qital. Mesela bu burada da aynı şekilde felemma geçti.
Evet, fasalaya gelince buradaki fasale fi'lun madın, madı fiildir. Hani ayrıldığı zaman demekti. E, mazi fiil mebniyun alel fethi, fetha üzere mebnidir. Kim ayrıldığı zaman? Talutu. Dolayısıyla Talut fail oldu ve merfudur. Bil cunudi. Neyle ayrıldığı zaman? Askeriyle, ordusuyla ayrıldığı zaman. Burada ne diyoruz? Car ve mecrurdur diyoruz. Başında harfi cer var. Ve her harfi cer ve mecrur için bir müteallak arıyoruz. Bu da müteallikani. Bu ikisi müteallıktır. Bir mahzufin, mahzuf bir ifadeye e, hal min Talut, yani Talut'tan hal olan mahzuf bir ifadeye e, nedir? Müteallıktır. Dolayısıyla takdir ne olur diyor? Takdiruhu musahiben lehum. Bu musahip eşlik etme demek. Yani e, işte ordunun kendisine eşlik etmesi, eşlik ederek manasında. Buna müteallıktır. Ve la yeb'udu en yeteallaka bil fi'li fasale. Fasala fiiline e, taalluk etmesi de uzak bir ihtimal değildir. Yani fasalaya da e, müteallık denilebilir diyor. Vel i'rabu alel haliye esbet diyor. Yani hal olarak irabının düşünülmesi daha sağlamdır dedi. Yani dolayısıyla e, bu e, bil cunudi bil cunudi bir hale müteallıktır. O da müsahiben lehum. Bu daha sağlam olur dedi. Yine kâle innallaha mübtelikum bin neher. Şimdi sonraki cümleye geldik ve ne diyor burada? Dedi ki, Talut dedi ki, muhakkak ki Allah sizi bir nehirle e, imtihan edecek. Mübtelikum. Kale nedir? Fi'lun madin, mazi fiildir. Mebniyun alel feth, fetha üzere mebnidir. Vel e, fail e, damirun müstetirun, müstetir damirdir. Takdiruhu huve'dir. Ya'udu ala Talut. Talut'a dönen huve damiri bunun içinde müstetir e, damirdir, faildir. İnne e, harfun nasihun, neshedici harftir. Neshedici ne demekti? Müpteda ve haberin başına gelip müptedayı kendine isim, haberi de kendine haber yapan fiiller, edatlar demekti. Allah'e e, burada nedir? Lafzul celale'dir ve ismu innedir, mansuptur. Müptelikum. Bu müptelikumda bakın müpteli e, nedir? Haberu innedir. İnnenin haberidir. E, ve inne e, haberu innedir. Merfudur ve alametu ref'ihi, ref alameti eddammetul mukadderatu alel ya'i.
Y üzerinde e, mukadder bir e, dammedir. E, Mena'a min zuhuriha es-saklu ve onu e, açık gelmekten ney men etmiştir? Ağırlık men etmiştir. Çünkü y üzerine damme ağır geliyordu. Sonu i diye uzatılan isimler, mankus isimler, mukadder bir e, harekeyle irab alırken biz ne diyoruz? Men'a min zuhuriha es-saklu e, diyoruz. Peki sonu a diye uzatılan isimler, Musa, İsa gibi, Mustafa gibi, onlar içinde mukadder bir harekeyle irab verirken men'a min zuhuriha et-teazzür, et-teazzür e, diyoruz. E, ki e, bunları karşılaştığımız zaman zaten söylüyoruz. Peki vel kafu, kef ise mübtelikum derken oradaki ku ise fi mahalli cer, cer mahallindedir. Bil izafeti, izafe ile. Vel mim, yani kumdaki mim ise e, lil cem'i, cem müzekkerlik alametidir. Bin neherin, bir nehirle sizi imtihan edecek. Bu da car ve mecrurdur. Müteallikani bi mübtelikum. Ona müteallıktır. Ve cümletu innallaha mübtelikum, bu cümle fi mahalli nasb'dır. Mekulül kavl. Mekulül kavil olarak veya mef'ulün bih de diyoruz buna. Yani kâleden sonra geldiği için nasb mahallindedir dedik. Ve cümletu kâle innallaha mübtelikum, bu cümle ise la mahalle leha minel i'rab, İrab'tan mahalli yoktur. E, çünkü cevabı şartın gayrı cazim. Yani cezmetmeyen şart edatının cevabıdır. Nedir o? Lemma. Değil mi? Lemma, izâ gibi cezmetmiyor ama e, şart için geliyor. E, ve e, burada da e, bakın gâle innallaha mübtelikum, İrab'tan mahalli yok. Niçin? Şartın, e, cezmetmeyen şartın cevabı olarak geldiği için dedi. Burada kalalım. Kısa kısa e, gidelim. E, devam edeceğiz. İnşallah buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.